E, Mahmut İrgen.
Şimdi bu obanın ya da bu yaylanın beyi sensin.
E, yaşlısı benim.
Yaşlı olduğun için tabii birikim, bilgi, tecrübe de var.
Evet. Evet.
Bir yaşlı olmak yetmer. Bir, bilmek de gerekiyor.
Doğrudur.
Adaletli olmak gerekiyor.
Tabii.
Çünkü beylik kolay iş değil.
E, aynen öyle.
Şimdi sabah e, koyunları sürerken, sularken bir nizam intizam var mı?
Vardır.
Evet. Şöyle.
E, biri yani aralıklı su üzerine geliyorlar sulama için.
Heh. Heh. Evet, evet.
Aralıklı geliyorlar. Yarım saat ara verdikten sonra diğeri geliyor. Öyle sulanıyorlar.
Bu sırayı kim belirliyor? Sen mi belirliyorsun?
Ben belirliyorum.
Sıraları belirliyorsun.
Evet.
Gütmeye giderken de şu tepede biriniz, şu tepede biriniz güdün mü diyorsun?
Ben e, gözcü oluyorum. Yani göz kulak oluyorum çobanlara.
Evet. Peki burada biri hasta oldu. Hastaneye gitti.
Hast
Koyunlarına kim bakıyor? Ya da bayramlarda, Ramazan bayramında, Kurban bayramında kim bakıyor?
Komşular yani kim olursa olsun işi olmayan bakar.
Ona görev veriyorsun, sen bakacaksın diyorsun.
Ona göre evet. Burada şoförlerimiz de vardır. Hastamız onlar götürüyor. Cumanan Musa.
Peki diyelim ki içinizde biri hasta oldu, fakir düştü, fakir para ihtiyacı var.
Yardım ediyoruz.
Bunu
Biz ona yardım ediyoruz.
aranızda yazmış.
Aramızda yardım ediyoruz.
Peki birinin çocuğu bir okul kazandı, bir imtihan kazandı, okuması lazım. Ama o ailenin gücü yetmiyor. Zaten koyun geçi para etmiyor. E, o zaman ne diyorsunuz?
Biz yardımcı oluyoruz. Yani elimizden geleni yardımdan bulunuyoruz.
El birlik çocuğu okutuyorsunuz.
Evet.
Peki kavga, dövüş, su kavgası olur, otlak kavgası olur, kavga dövüş oluyor mu? Olursa nasıl çözüyorsunuz?
Biz barıştırıyoruz. Yani araya giriyoruz, barıştırıyoruz.
Barıştırıyorsun.
Evet.
Peki köyün yaşlısı, diyelim burada el ayağı tutmayan bir yaşlı olursa, dede nene bakıyorlar mı?
Bakıyorlar.
Pek adam ola ki bakmadı. Sen bir bey olarak anana babana bak diyor mu?
Tabii. Bak diyoruz. Yani ananın babanın kıymetini bilin diyoruz.
Evet. Evet.
Yani bunu dile getiriyoruz.
Peki bu yaylada yaşayanların bayrak, vatan, devlet sevgisi, insan, doğa sevgisi, hayvan sevgisi ne boyutta?
Biz bayrağımızı da seviyoruz. Vatanımızı da seviyoruz.
Evet.
E, devletimizi de seviyoruz. Yani bölgemizi de seviyoruz.
Evet. Çünkü devletin varlığı bizim varlığımız.
Tabii.
Ee, askerimize, polisimize sevginiz nasıl?
Sevgimiz sonsuzdur.
Evet.
Yani sonsuzdur. Biz seviyoruz. Askerimizi de seviyoruz, polisimizi de seviyoruz, devletimizi de seviyoruz, bayrağımızı da.
Şimdi Karacadağ'da Cuma bile muhabbet devam ediyoruz. Ee, senin yaş kaç?
Yaş kırk beş.
Kendin okudun mu?
Kendim e, iki yıl okudum. Ondan sonra evet büyük kardeşlerim olmadığı için erkek olarak ben koyunlara gidiyordum.
İki yıl okudun. Baban okudu mu?
Babam hiç okumadı.
Okumadı.
Evet, babam zamanında okul yoktu bizim köyde.
Peki, evet, yoktu.
Babam yetmiş yaşında, evet.
Evet. Devlet e, yetmiş yaşında gelip burada okul açmadı.
Evet.
Size Türkçe öğretmedi.
Evet.
Dolayısıyla çoğunuz Kürtçe konuşuyorsunuz. Ama siz
Çoğumuz Türk, Kürtçe konuşuyoruz ama Türkmeniz yani aslında, evet aslında Türkmen.
Türkmensiniz, Türksünüz ama Kürtçe konuşuyorsunuz.
Türk'üz. Evet, Türkçe konuşuyoruz.
Bu, bu yöredeki, Karacadağ'ın etrafındaki insanların büyük çoğunluğu Türkmen.
Büyük çoğunluğu Türkmen. Türkmen aşireti, evet.
Ama hepiniz Kürtçe konuşuyorsunuz.
Hepimiz Kürtçe konuşuyoruz. De, atalarımız buraya yerleşince burada Ermeniler varmış.
Evet.
Dilleri Kürt olduğu için biz de o dili Ermenilerden almışız. İşte devam ediliyor.
Yani siz dedeleriniz Türkçe konuşurken Türkçe unutmuş dedeler size.
Türkçeyi unutmuşlar, evet. Daha sonra bazılarımız okuduğumuz için çap çup Türkçe öğrenmek başarmışız yani.
Evet, değerli izleyiciler, bir gerçek var ortada. Bu insanlar Türkmen, bu insanlar Türk. Yüzyıllardır Türkçe konuşurken son elli altmış yıldır, yüz yıldır <clears throat> buradaki diğer Ermenilerin, Kürtlerin etkisinde kalıp Kürtçe konuşmaya başlamışsınız.
Evet. Evet. Türkçe konuşmaya başlamışız.
Bu arada devlet gelip size Türkçe öğretmemiş, belli gayrı.
Türkçe e, öğretseydi konuşurduk.
Öğretseydi Türkçe konuşurdunuz.
Evet, mesela babam zamanında okul yoktu köyümüzde.
Okul yok.
Evet, babam yetmiş yaşında.
Devlet burada hem Türkçe öğretmemiş insanlara hem ne Kürtçe konuşuyorsunuz diye de yargılamış geçmişte.
Evet. Evet.
Dolayısıyla madem o zaman Türk, Türk'üm diyene, Türkmenim diyene halkına Türkçe öğretmesi lazım devletin.
Evet, tabii öğretmesi lazım.
Dağa taşı gelip öğretmesi lazım.
Evet, öğretmesi lazım.
Sen çocuklar oku diyor mu?
Okutuyorum. Şimdi büyük kızım e, dokuzuncu sınıfta, bu sene onuncu sınıfa girecek. Sürekli Anadolu Lisesi'nde okuturuyorum. Ondan sonra Özkan okuyor, sekizinci sınıfa geçecek bu sene. Kübra beşinci sınıf. E, Yazgül dördüncü sınıf. Rıfat da birinci sınıfa gidecek.
Hepsini okutacaksın Allah'ın izniyle.
Hepsini Allah'ın izniyle, Allah izin verirse hepsini okutturacağım.
Evet.
Yani biz
Babası okumamış, kendi iki yıl okumuş ama çocukları inşallah üniversiteleri bitirecek.
okutmaya niyetliyim Allah'ın izniyle.
Evet.
Yani fırsatım olursa.
Halise, ee, kaç kaç yaşındasın?
Lise iki yaşına geçeceğim.
Lise ikiye gideceksin. Yaş kaç?
on altı.
Hangi okulda okuyorsun?
Ee, Kız Anadolu Lisesi.
Şimdi baban seni çok övdü. Hep takdir getirmişsin. Hiç zayıfın olmadı mı?
Evet, takdir getirdim. İnşallah getirmeye de devam edeceğim.
Okuyacaksın. Üniversite okuyacaksın mı?
İnşallah okuyacağız.
Ne olmak istiyorsun?
Ben diş hekimi olmak istiyorum.
Diş hekimi olmak istiyorsun. Kardeşin nerede? Çağır bakalım.
Burada Özkan.
Çağır.
Özkan gel.
Özkan gel bakalım. Sen nerede okuyorsun?
Çağrı Ülke Okulu.
Dersler nasıl?
İyidir.
Sen ne olacaksın sonra büyüdüğünde?
Ziraat mühendisi.
Ziraat mühendisi. Değerli izleyiciler, Yörük Türkmen çocukları, köy çocukları, çiftçi, çoban çocukları artık okuyacaklar. Bu ülkeyi dizayn edenler, ülke nimetini yiyenler, Yörük Türkmen çocuklarını dağda çoban, fabrikada işçi, askerde er, tarlada çiftçi görmek istiyorlar. Hep bunlar askere gitsin, vergi versin, şehri doyursun. Artık bizler ya okuyacağız ya okutacağız. Baba okutacak, çocuk okuyacak. Çocuk fakirse konu komşu para toplayıp gene okuyacak. Ve bu çocuklarımız denizde kaptan olacak, havada pilot olacak, fabrika mühendisi olacak, hastanede doktor olacak, yeğenimizin dediği bir ziraat mühendisi olacak, kızımızın istediği bir diş doktoru olacak. Bu ülke yöneten olacak.
Bu ülkeyi çalışan, üreten köy çocukları yönetmeli.
Ben Kamil Kaya. Adıyaman Üniversitesi Sosyoloji mezunuyum. Yeni mezun oldum. Şimdi Niğde Üniversitesi'nde yüksek lisansa başladım.
Evet.
Ben Mehmet Emin Işık. Buralıyım. E, Karaca Türkmenlerindenim. E, Atatürk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunuyum.
Değerli izleyiciler, kardeşlerimiz, başka kardeşlerimiz de şu anda alanda çalışıyorlar. Bu kardeşlerimiz biz çekime geleceğimizi önceden planladık. Nusret Başkanımızla planladık. Bu arkadaşlar da yöresinin kültürünü, değerlerini, buradaki Türkmenlerin atalarını, ataları ne yer, ne içer, ne giyer, ne söyler araştıracaklar. Ee, kökünü araştıracaklar. Köklü ağaç köküne muhtaçtır. Necip Fazıl Kısakürek'in çok güzel bir sözü var. Kökünü beğenmeyen dal, dalını beğenmeyen meyve çürür derler. Buradaki Türkmenler çürümemesi için, yok olmaması için kökünü bulmak, kökünü bilmek, kökünün değerini, kültürünü taşımak, kökünün toprağını gelecek nesillere taşımak zorunda. Eğer bunu yapamazlarsa yok olurlar, giderler. Biz varız diyebilmeleri için kültürlerini ortaya koymalar lazım, öyle mi?
Tabii haklısınız.
Evet.
Ben de biz
Neler gördün? Biz e, iki gündür beraber dolaşıyoruz, Hı. sohbet ediyoruz.
e, sorunları ele almak gerekirse, şimdi buranın e, kültürel yapısı, geleneksel yapısı zaman içerisinde hayvancılığa bağlı olduğu için, özellikle yaylalarda e, hayvancılığa bağlı olduğu için e, ekonomik yapıyı ve kültürel yapıyı bir arada değerlendirelim. E, hayvancılıkta çeşitli sıkıntılar baş göstermiş. Gerek e, biz dün de konuşmuştuk, e, işte et, süt e, ürünlerinde, buradaki hayvancılık ürünlerinde e, bir standartın olmaması, yani belli bir şeyin olmaması, bir pazar alanının olmaması, e, çünkü burada elde edilen peynirin, sütün e, satılabileceği bir yakın bir pazarın olmaması, e, çiftçiler için de, buradaki yaşayan kişiler için de sıkıntı.
Bu sıkıntının adını şöyle koyabilir miyiz?
Ve bu, bu
Hı. Buradaki insanlar e, koyunu koyun gibi görüyor. Fakat ülkenin bürokrasi yöneteni, ticaret yapanı e, buradaki koyun güdenleri koyun gibi görüyor.
tabii haklısınız. İşte, işte diyorum ya, yani
Böyle mi diyelim? Yani özü bu. Yani koyunu koyun gibi gören, koyun güden insanları da e, koyunlar koyun gibi gören bir yönetim tarzı var ülkemizde. Onların derdini, tasasını dile getirmeyen, çözüm üretmeyen, insanca yaşamasına imkan sağlamayan, adaletsiz davranan bir yönetim, davranan bir yönetim de var.
yani şunu demek, tabii bunu şöyle değerlendirelim.
Bu nasıl çözülmeli?
İlk önce buraya bir pazar alanı oluşturmayı. Çünkü e, kendi ürününü pazara pazarlayabilecek bir alan olması gerekiyor. Çeşitli e, şekilde devlet, gerek devlet olsun gerek özel sektörler tarafından el, atı, el atılması gerekiyor. Destek verilmesi gerekiyor.
Sen ilahiyat okumuş bir adamsın. Evet. Allah için Konuşmak gerekirse buradaki insanlar ülke nimetlerinden istifade edebiliyor mu?
Yani elimizi vicdanımıza koyduğumuzda, bırakın İslam'ı, dini, vicdanımıza koyduğumuzda bir insan olarak, yani gerçekten ciddi anlamda geri kalmış bir insan, insanın terk edilmiş bir e, toplum olarak görmekteyiz maalesef. <laughs> Evet.
Ama bu insanların Allah'ın yarattığı, ayırmadığı bu insanların devletin de ayırmaması lazım, değil mi?
Kesinlikle evet.
Ve çobanın çocuğu çoban olacak, çiftçinin oğlu çiftçi olacak, köylünün çocuğu köyde yaşayacak diye bir yasa yok. Ne Allah indinde ne devlet indinde. <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti yaşayan insanlar birbirine eşittir. Zaten cumhuriyet budur, demokrasi budur. Öyleyse zenginin çocuğu, bürokratın çocuğu, devlet yönetenin çocuğu, siyasinin çocuğu hangi okulda okuyorsa bu insanlar da aynı okulda okumalı. Onların çocuğu kaymakam, vali, mühendis, doktor oluyorsa, vali oluyorsa, emniyet müdürü oluyorsa, paşa oluyorsa bu çocuklar da olmalı. Eğer bu çocukları eğitim almaya mahkum eden bir zihniyet, bir sistem doğru bir sistem değil. Bu bir adalet değil, bu hak değil. Hak aynı eşit eğitim fırsatı vermekle olur.